Abi bir saattir mahsuruz. Yolun ne zaman açılacağı belli değil. İnanılmaz bir trafik var. Kilometrelerce uzayan bir kuyruk var. Yani yerdeki kar inanılmaz yani. Arabalar hapsoldu. Çoluk çocuk mağdur durumdayız. Bunu bir yerlere ulaştırın ya. Yani Gebze yolundayız ama yolun abi açılacağı yok. İnanılmaz bir durum yani. Trafik lanet. Bugün ayın 17'si pazar. Saat 2'ye çeyrek var. Öğleden sonra saat 2'ye çeyrek var. Halimiz bu. Şu anda tahmini Düzce ile Sapanca arasında Sapanca Gölü'nün hizasına 20-25 kilometre kala trafik tamamen durmuş durumda. Hiç ilerlemiyor. Bir saattir esir olmuş durumdayız burada. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Çoluk çocuk, tırlar, otobüsler, herkes mağdur.